Sana bana pazarama.
Pazarama canlı chat, destek ve taleplerin menüsü. Pazarama ana sayfasında sağ en alt köşede canlı sohbet için mavi bir chat ikonu bulunmaktadır. Butona tıklayarak canlı sohbet başlatabilirsiniz. Canlı sohbet penceresi nasıl çalışır? Chat penceresi açıldığında başlattığınız sohbetle ekrana otomatik olarak bilgilendirme ve yönlendirme ekranları sunulur. Tercihe bağlı olarak belirtilen yönlendirmelerden Satıcı Eğitim Paneli butonuna tıklayarak yardım alabilirsiniz. Açılan pencereden ilgili sorunu mesaj yazın kısmına yazarak sohbete devam edilebilir. Ayrıca yazışma esnasından dosya ekle butonuyla sohbet esnasında herhangi bir dosyanızı da karşı tarafa iletebilirsiniz. Talep nedeni alanından listede seçili talep başlıkları seçilerek karşı tarafa talebe ait etiket gönderilebilir. Karşı tarafa firma ve kullanıcı bilgileriniz otomatik olarak iletilerek müşteri temsilcisine aktarım sağlanır. Sohbet devam ederken ekranda sürekli pencereyi açık bırakmanıza gerek yoktur. Mavi okla pencereyi aşağı alabilirsiniz. Pencereyi tekrar açtığınızda sohbetiniz kaldığı yerden devam edecektir. Taleple ilgili sürecin devamında talebi sonlandırmak veya devam etmek için iki seçenek önünüze gelecektir. Evet, sorun çözüldü seçeneğiyle ilerlerseniz bu sohbet sonlanacaktır. Hayır, hala yardıma ihtiyacım var diyerek sohbete devam edebilirsiniz. Pazarama destek tarafına direkt ulaşabileceğiniz destek taleplerin menüsüne üst kısımdan erişebilirsiniz. Destek taleplerin menüsüne tıklandığında talep oluşturma butonu ve daha önce oluşturduğunuz talepler görüntülenir. Listelenen talepler ekranda özet olarak talebin konusu, numarası, durumu ve tarih olarak gösterilir. Daha önce oluşmuş bir talebi görüntüleyebilmek ya da talebe cevap yazabilmek için talep detayları butonu tıklanır. Talep durumu kapalıysa o talebe artık cevap yazılamaz durumdadır. Sadece görüntülenebilir haldedir. Yeni bir kayıt açmak için Yeni Talep Formu Oluştur butonuna tıklanır ve aynı ekran üzerine yeni bir talep sayfası açılır. Açılan ekranda talep konusu otomatik listelenir. Uygun başlık seçilir, daha sonra talep detayları doldurulur. Yüklemek istenilen belge dosya var ise dosya yüklenir ve talep oluştur seçeneği ile kayıt oluşturulur. Oluşturulan talepler mesai saatleri içerisinde cevaplanır. Yeni oluşturulan talep saniyeler içerisinde ekranda en başta listelenir ve durumu açık olarak görünür. Açık olan talep için alt kısımda mesaj yazma ve gönder seçeneği açık haldedir. Devam eden talepler için ekrana bildirim eklenmiştir. Açık talebinize cevap geldiğinde üst menüde kırmızı bir ikon görünür.
İkona tıkladığınızda cevaplanmış olan talepler ekranda kırmızı olarak gösterilir. Kullanıcı tarafından mail ile desteğe iletilen taleplerin yazışması mesajların bölümünde listelenir. Böylelikle mail akışınızda mail aramanıza gerek kalmadan bu menüden sürece devam edebilirsiniz. Mesaj detayı ile mesajın geçmişini görüntüleyebilirsiniz. Gelen mesaj durumu kapalı ise o mesaja cevap yazılamaz.
Sana bana pazarama.